Nem var nem. He? Nereye lan? Vay! Selam Bahar. Hoş geldin. O kapıdan çıkıp bu kapıya gireceksin Bahar.
Aman.
Lütfen buyurun.
Ne işin var senin yine burada? Sen yine beni mi bekliyorsun?
Ha. Hem de baharı bekleyen ayılar gibi bekliyorum seni. Kış uykumdan uyandır beni.
Niye beni bekliyorsun oğlum? Bir arıza mı var, ne oluyor?
Ne alakası var Bahar'ım ya? Ha? Şöyle diyorum, baş başa hiçbir yere çıkmadık biz seninle. Baş başa bir yerlere gitsek. Şimdi ben centilmen bir erkeğim. Hem de centilmen olduğum için senle diyorum şöyle bir alemlere çıksak.
Ben seninle nereye çıkacağım be?
Yemek. Yemeğe çıkalım diyorum.
Ben seninle var ya şu yokuşun başına bile çıkmam.
Allah Allah. Ha, kendine yazık etme. Seni İstanbul'un en güzel mekanına götüreceğim. Çünkü sen bu şehri İstanbul'un en güzel mekanına layıksın. O mekan da seninle tanışmaya layık Bahar'ım. Bu şerefi bana lütfeder misin lütfen?
Ne şerefi be? Oğlum sen de şeref ne gezer?
Aynen ya, ben de şerefle gezer ya. Ben de ağzıma takıldı yani. O ne kadar çok şeref kullandık. Şeref meref öyle ağzıma yakışmıyor ama... Eğer seni şehri İstanbul'un en güzel mekanına götürmezsem en adi...
Tamam tamam kes kes kes. Hadi nereye gidiyorsak gidelim yeter.
Vallahi mi kız? Bu, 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 bu.
Kapattım, bırak ben hallederim. Bırak hadi geç geç geç.
Kuş ben kapatırım. Aynen kemerini bağla. Efendim, efendim, efendim buyursunlar, buyursunlar. Eskimo kebap ve döner evi buyursunlar.
Burası neresi?
Eskimo kebap ve döner evi. Ha? Benim mekanım. İstanbul'un en güzel mekanı.
Hay burası mı yani İstanbul'un en güzel mekanı?
Bahar, sen neredeysen İstanbul'un en güzel mekanı orası.
Eskimo ne lan? Eskimo'yla kebabın ne alakası var?
Ke- kebapçı değil evet, burası bir pastane. Ama şimdi çıkıntılık bana yakışıyor. Şimdi ben kötü adamım, anladın mı? Bir kötü adama her türlü çıkıntılık yakışması için en sempatik halini alabilmesi lazım. Evet, kutuplar. Kutuplar çok soğuk. Kutuplar inanılmaz soğuk. Ama Eskimo kebapçısı sanki böyle bir yaz havası, anlatabiliyor muyum? Sanki bir Antalya. Başka bir ikromuz da yok. Tek ikromuz var, o da burası.
Yedim ulan seni. Ulan sen beni yemeğe çıkartıyorsun ya ben seni çiğ çiğ yiyeceğim. Adi yalancı.
Ya ne var Bahar işte fıstık gibi mekan geldik. Ne var yani el alemin mekanına gideyim niye para bayılayım? Bomba gibi mekanım var burada yani.
Lan cimri herif. Bir de bana yalan söylüyorsun. Bir de burası İstanbul'un en güzel mekanı diyorsun. Gerizekalı. Bu iki şaplak da öyle maddenin eylemcisi kuralı yüzüne işte gidiyor yani. Ben de gidiyorum. Taksi.
Einstein gibi bir tip ha. Ne taksi ya? Ya çorba söyledim ben acayip müesseseden. Senin için çorba yaptırdım. Bari bir çorba içseydin ya.
Konuşma lan. Konuşma. Eski yalakası. Konuşma.
Ya kızım nereye gidiyorsun ya? Taksici yürü oğlum yürü. Oğlum binmiyor yürüsene. Lan bana bak.
Ya Bahar! Lan nereye gidiyorsun?
Bu ne ya?
Bahar! Kızım, hatamı affettirmek için sana çelenk yaptırdım gördün. Bu çelenge kaç para yatırdığımı bilsen yemin ediyorum ateşler içinde yanarsın ha.
Yani hakikaten bu pahalıdır da. Lan sen bu kadar paraya nasıl kıydın lan?
Kıymadı ki abla. Kaçıyor muyuz? Öderiz dedi. Hala bekliyoruz.
Ne diyorsun lan? Oğlum ben sana demedim mi lan? Ha? Yengenin yanında ne pazarlık yapıyorsun benimle? Sen kaç istiyorsun? Onu söyle bakayım bana.
En son beş yüz olur dedim.
Erken beş yüz olur dedim. beş yüz ne oğlum? Sen yani sonunu değil başını söyle. Ne istiyor?
bin T L tabela fiyatı.
bin T L. Demin beş yüz diyordu şimdi bin T L diyor. Bin. Al oğlum al. Hiç önemli değil. Tamam mı? Al. Al. Bana bak. Şş, dikkat et cebine koy uçmasın o paraları ha. Bin lira diyor bin lira. Bahar. Allah'ını seversen daha ne yapayım sana ya? Ha, senin için çelenk yaptırdım. Limuzin tuttum. Yemin ediyorum dokuz buçuk metre. Sağ kapıdan sol kapıya on beş dakikada gidiyorsun. Kızım seni İstanbul'un en güzel restoranına götüreceğim.
Bak sen. Sahi mi?
Tabii kızım. Bak bu çelenkle... Getir lan çelenki. Çelenkle yazılana imzamı atarım. Ben, o ben ben, hayatta namert, aşkta cömert biriyim. Şefik, özü kötü. Kızım, ben bu hayatta X değil, Cix biriyim. Hadi gel gidelim.
Ay tamam kes. Lanet, lanet.
Efendim buyurun. Buyursunlar. Buyurun efendim buyurun. Şş, bin lira verdim lan buna.
Ne oluyor?
Çelengin işi bitti. Hemen geri götürüyorsun.
Nasıl yani ya?
Basbaya hırsını da alayım.
Hey! Teşekkür ederim.
Ay Allah! Hay yani kapıyı niye üstüme kapatıyorsun?
Allah ne muradın varsa versin. Şu fakire bir sadaka.
İndir lan elini. Oğlum ben kötü adamım lan. Benim adım Şefik özü kötü. Nereden çıktı karşıma? Allah Allah ya. Sadaka istiyormuş. Bana bak. Şşş. Kör müsün lan sen? Gel bakayım. Hı, harbiden kör ha. Oğlum ben senin var ya gözlerini açarım ha. Şşş. Şu paraları görüyor musun? Bunlar haram para, anlatabiliyor muyum? Haram para. Anladın mı beni? Hepsi hem de haram. Haram para garibanın gözlerini fal taşı gibi açar. He? Hadi bakayım. Al bakayım hadi. Al.
Ah!
Altmış. Hop. Oyna lan. Oyna biraz.
Allah!
Yetmiş.
Ya abi!
seksen, doksan, yüz. Banyodayız. Lavabodayız. Al bu da iki yüz. Bana bak, gel buraya gel. Bunlar haram para. O yüzden idareli harca. Tamam. Hemen bitiyor haram para ona göre. Hadi bakayım. Hadi yürü. Lan bana bak. Al paraların hepsini. Bahar Sultan, canım, cicim, sevgilim, bir tanem, aşkım lütfen.
Ya sen ne manyak bir adamsın ya.
Manyak değil Bahar. Psikopatım ben. Anlatabiliyor muyum? Psikopat. Gördün, herifin gözü kördü. Ne yaptım? Herifin gözünü açtım. Bende daha ne kerametler var bilsen. Oo! Ah! Hiçbir şey söyleyeceğim. En büyük hayalim biliyor musun?
Ne?
Heh. Şimdi ben parayı bulunca ne yapacağım? Akraba olimpiyatları.
O ne ya?
Akraba olimpiyatları düzenleyeceğim. Ne olacak? Akrabalarım gelecek. Ben parayı bulunca benden para almaya çalışacaklar ama onlara zırnık koklatmayacağım. Ama onlara bir şans vereceğim. Ne yapacağım? Bahis oynatacağım. Bahis oynatınca hem akrabalarım kazanacak hem de ben kazanacağım. Ticari zekamı kötülükle birleştirip komprador bir iş adamı olacağım Bahar.
Ya birazcık güzel şeylerden bahset ya. Birazcık.
Ha, güzel şeyler. Ee, tabii tabii güzel şeylerden de bahsedebilirim. Ne yaptın lan? Aferin lan, aferin. Hı. Şimdi, şimdi bak bak. Atalarımız ne demiş? Ne verirsen elinle o da gelir seninle. Şimdi ben çok cömert olduğum için bu kesin bana geri dönecektir.
Niko gibi konuştun ya.
Niko abin evet e yani. Ama benimki daha derin bir mevzu. Daha içten, daha derin.
Of Şefik, of!
Of! Bahar, Bahar paraları topla. Paraları hemen topla, hepsini topla. Hepsini topla. Bahar! Woo! Bahar! Gördüğün gibi ortam lüks. Avizelere bak. Harika. Fiyatlar okka. Acayip kazık biliyor musun? Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir yer açmak lazım. Paraya para demeyiz ha.
Ya değil mi bak? Bıçaklar keskin, çatallar sivri falan. Hatta bunlardan birini sana batırmak lazım değil mi? Azıcık düzgün şeylerden bahset, düzgün. Ay ay!
Tamam. Gerilmeyelim cicim, tamam mı? Hiç gerilmeye gerek yok. Alo! Kim bakıyor buraya? Sen misin hacı? Şefim neredesin ya? Bir saattir buradayız ya.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çok coolsun ha. Hoş geldik. Hoş geldik gelmesine de. Şeref niye vereyim ben sana onu anlayamadım ben. Ben anlayamadım onu. Şimdi ben sana şerefimi neden vereyim anlayamadım. Ha? Sen benim babamın oğlu musun oğlum? Niye şerefimi sana vereyim ha? Tırnakları uzat bakayım. Uzat! Aferin canım. Güzel. Sen kimsin ulan bana şeref haysiyetten bahsediyorsun?
Pardon, adet gereği söylemiştim ama.
Pardon? Adet madet anlamam oğlum ben. Benim canımı sıkma. Bana bak, ben psikopatım. Müşterilerine acıyorum, sana acımıyorum, müşterilerine acıyorum bir zarar gelmesin diye. Şimdi bak, sessiz bir ortam hazırla. Anlatabiliyor muyum? Face to face ha? Face to face. Çok sessiz bir ortam istiyorum. Sakin bir ortam istiyorum. Öyle bir ortam hazırla bana bakayım. Hadi bakayım. Oh! Ne yapıyorsun ya?
Siz bize menüyü bırakıp gidebilirsiniz. Sağ ol, hadi.
Hay hay.
Bahar.
Hmm.
Ben diyorum ki hmm, en pahalı ne varsa onu seç diyorum.
Niye o?
Niye olacak kızım? Sabah öyle beni haksız yere suçladın, canımı sıktın. Haksızlık ettin bana, anlatabiliyor muyum? Pinti minti dedin, cimri dedin, bir şeyler dedin. Kendimi sana temize çıkaracağım.
Neyse ne bakalım. Elin acıyor mu?
Yok ya, geçti sayılır. Acımıyor.
Yalan söyleme lan bana. Acıyorsa acıyor de.
Ya acıyor tabii ya. Acıyor tabii. Çatalla vurdun. Çatalın ucu da sivri. Acıyor tabii ya.
Aferin. Aferin işte aynen böyle. Şimdi ben sana menüdeki en acı yemekleri söyleyeceğim.
Hı.
Kendime de onları söyleyeceğim. O gözlerinden böyle yaşlar aktığını göreceğim ben Şefik. Sen madem açık oynadın, ben de açık oynayayım. Ben buraya eski Mo kebapçısının intikamını almaya geldim. Anladın mı? <laughs> Sana bunu çok pahalıya ödeteceğim ben. Böyle böyle her yerinden böyle dumanlar çıkacak senin, anladın mı? <laughs> Ben de bunu böyle keyifle izleyeceğim.
Çok zevkliymiş.
Ya.
Şu bardağa bakar mısın?
Beyefendi, ben bu işletmenin sahibiyim. Siz kimsiniz?
Ben Şefik Özükötü. Ne hakla soruyorsunuz bunu bana? Ha? Bütün kayıtlarım var orada. Rezervasyon yaptırdım. O kayıtları aldınız. Sen ne arıyorsun lan burada?
Kusura bakma patron, ebelendik.
Hay senin.
Buraya dışarıdan yiyecek getirmek yasaktır. Ancak beyefendi size yemek getirmiş.
Vay terbiyesiz ahlaksız.
Evet, beni de tehdit etti. Bunları masaya götürmem gerektiğini ve hesabı ödemeyeceğini söyledi.
Oh! Ulan Şefik, ben de bunun altından ne çıkacak diye bekliyordum.
Ya Bahar'cığım <laughs> ön yargılı olma ya. Bir beni dinle önce. Yargılamadan önce beni dinle. Bu işte kesinlikle bir yanlış anlaşılma var. Şimdi bak ben o limuzini sana kepaze olmak için tutmadım Bahar. Ne alakası var ya? Kesin. Hey canım gel.
Patron çok fena çuvalladı.
Nasıl çuvaladık oğlum?
Limuzinde takip sistemi varmış.
Oo çok güzelmiş. <laughs> Harikaymış.
Sahibi yanında polislerle buraya geliyor.
Oo, mükemmel. Kaç kaç. Hemen dışarıda polis.
Sen nereye lan? Otur yerine. Otur. Otur. Bunun bana hesabını vermeden nereye gidiyorsun? Şimdi siz bize menüdeki böyle en acı, tamam mı, böyle Meksika yemeklerinden getirin. Şefik Bey peşin ödeyecek. Değil mi?
Tabii canım. Ya para mühim değil ya. Para peşin ödeyeceğim tabii. Siz hanımefendi ne istiyorsa ondan <laughs> getirin. Şunu vereyim. Ya hep de elli yüz varmış ya. Bir yirmilik yok mu? Onluk yok mu bir yerde ya? Tüh, he. Ne kadar ki?
Üç kuruş için ağlama lan cimri herif.
Niye alayım ya? Ne alakası var? Paranın benim için hiç problemi yok. Hepsini bile verebilirim. Hepsini bile verebilirim. İşletme sahibi. <laughs> Nasılsınız? Siz ne istiyorsunuz hanımefendi? Getirin ondan. Biz hallederiz aramızda. <laughs> Olur mu? Oh my God, is the blue man. Sen, sen benim diyette olduğumu bilmiyordun herhalde. Bahar dalı, fit olayı. Sağlıklı beslenmek için benim bunları yememem lazım. En iyisi ben salata yiyeyim. Hı.
Kandırmaya çalışma lan beni. O tabak bitecek. Ye onu.
Nohut pilav mı kokuyor? Bana öyle bir koku geldi. Şefim bana bir nohut pilav...
Şefik! O tabak bitecek. Ye onu bakayım. Ye.
Tamam ya yeriz.
Madem beni yemeğe çıkardın, bunun bedelini ödeyeceksin. Geç çabuk onu. Ye. Heh.
Şş, kusma! Ye onu, bunları ye. Bak şimdi ben sana böyle ellerimle besleyeceğim. Bebek gibi yedireceğim ben sana. Gel, gel bak. Oo, aç bakayım ağzını. Ha. Tükürme be!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.